Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Çolak. Bugün sizlere Asus'un yeni tableti Zenpad C7'yi anlatacağım arkadaşlar. Dilerseniz şöyle kutuyu açmadan önce bir kutusuna bakalım. Arka tarafında cihazın model numarası yazıyor. Z170C diye. Onun dışında şöyle gösterebileceğimiz bir şey var mı diye hızlıca bakıyorum ben. Yan tarafında pek bir detayımız yok. Cihazın 4 rengi bulunuyor arkadaşlar. Kırmızı, beyaz, siyah ve altın rengi, şampanya diye geçer bu genelde firmalarda ama altın rengi olduğunu söyleyebilirim. Yine cihazımızın marka ve model numarası. Aynı şekilde yan tarafta da yazmışlar. Kutunun hemen arkasında da bir Asus logosu bulunuyor. Wi-Fi dediğine göre büyük ihtimal arkadaşlar bunun sim kartlı modeli de var. Onun da eğer görsellerini bulursam şey yaparım, videoya eklerim. Şöyle cihazı bir çıkartalım hemen size. Zaten her şeyle beraber ortada olan bir cihaz. Cihaza bakacağız birazdan. Şimdilik şöyle koyuyorum. Kutu içeriğine bakalım. Klasik şeylerimiz, kağıtlarımız, kullanım kılavuzları falan filan var. Burada bir adet bakalım. Evet, garanti belgesi var arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. Bir adaptör çıkıyor. Adaptörün, evet arkadaşlar, adaptörüne bakalım şöyle bir. Adaptör 5.2 wattlık 1.35 amperlik bir adaptör arkadaşlar. Cihazın hızlı şarj olması için güzel bir adaptör olduğunu söyleyebilirim. Kendi cihazlarınızda da 1 amperlik bir eğer şey çıktıysa bunu kullanabilirsiniz rahatlıkla. Hemen şöyle yerine koyalım. USB kablomuz var. Standart uzunlukta. Şöyle açalım. Görebileceğiniz üzere. Standart uzunlukta bir USB kablomuz bulunuyor. Şunları da kaldıralım arkadaşlar ve tabletimize geçelim. Şöyle getireyim ben onu. Evet arkadaşlar, şimdi tabletin genel olarak tasarımıyla başlayalım. Boyu 189 mm, alt köşeden üst köşeye kadar. Eni 108 mm, kalınlığı ise 8.4 mm arkadaşlar. 8.4 mm bir tablet için kabul edilebilir bir ağırlık, kalınlık olduğunu söyleyebilirim. Ağırlıktan bahsedeyim. Ağırlık 265 gram. Tableti ilk elinize aldığınızda hani çok fazla ağır falan demiyorsunuz. Zaten hani şey yapmıyorsunuz. Yadırgamıyorsunuz tabletin ağırlığı. Sadece 7 inçlik bir tablet için biraz fazla ağır olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ekrana geçelim. Ekranımız 7 inç boyutunda. Zaten cihazın kutusunda da yazıyordu. Söylemiştim ben onu.
7 inçlik IPS LCD bir panelimiz bulunuyor. Bu panel 170 ppi. 170 ppi 7 inçlik bir tablette biraz düşük kalıyor. Hele ki ekran çözünürlüğü 1024'e 600 ise. Gerçi bunu videonun ilerleyen zamanlarında zaten neden şey yaptığımı, pek önemsemediğimi göreceksiniz arkadaşlar. Ben şöyle ekran ışığını da açayım tabletin. Tabletin fiyatı arkadaşlar çok uygun. Hani piyasada satın alabileceğiniz 400 TL altındaki markalı tabletlerden bir tanesi. Fiyatına değineceğim zaten videonun devamında. Bataryadan bahsedeyim arkadaşlar. Batarya kapasitesi olarak arkadaşlar Asus net bir bilgi vermemiş. Sadece 13 watt saatlik bir batarya olduğunu belirtmiş. Lityum polimer bir bataryası ve ortalama 8 saatlik bir kullanım ömrü sunuyor cihaz size. Temel donanımlara geçelim arkadaşlar. Şuradan ben CPU-Z'i de size açayım. Arkadaşlar, Intel Atom işlemciye sahip bu tablet C3200 işlemci numarası. 4 çekirdekli bir işlemci, 900 MHz hızında çalışıyor normalde. 1.2 GHz'e kadar da turbo özelliğiyle çıkabiliyor arkadaşlar. 64 bitlik bir işlemci. Mali 450 MP ile destekleniyor grafik tarafında. 1 GB RAM olduğunu söyleyebilirim cihazın. Şuradan da göstererek. Cihazda 1 GB'lık bir RAM bulunuyor. 8 GB'lık depolama alanı bulunuyor. Bunun bize 4.07'sini kullanılabilir alan olarak sunuyor arkadaşlar. Bu oran biraz hani düşük gelecektir ama cihazın şuradan da göreceğiniz üzere biraz açması da zor. Şöyle SD kart ile buradan hafızasını arttırabiliyorsunuz. Şuradaki kartı takarak veya şu tarz ufak kartlar takarak cihazın hafızasını arttırabilirsiniz, depolama alanını. 64 GB'a kadar kart desteklediği için sorunsuz kullanabilirsiniz. 16 GB'lık versiyonlarını da bulabilirsiniz ayrıyetten. 16'lık versiyonu da satılıyor arkadaşlar. Ağ bağlantıları özelliklerinde cihazda sim kart girişi olmadığı için 3G ve 4G bağlantıları bulunmuyor. Ama sim kartlı modelleri de var. Kablosuz özelliklerinden bahsedelim. 802.11n var arkadaşlar.
Bluetooth 4.0 var. GPS var. GLONASS var. GPS GLONASS var daha doğrusu. NFC yok. NFC'nin olmaması büyük bir eksi mi? Bana sorarsanız çok büyük bir kayıp değil bu cihaz için. Yokluğunu hissetmiyorsunuz, size öyle söyleyebilirim. Kamera özelliklerinden bahsetmedim arkadaşlar. Arkada 5 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Ön tarafta 0.3 megapiksellik bir kamera var. Daha şöyle bir açalım. Sizinle beraber bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Şöyle karşımızdaki şeylerin resmini çekelim. Kamera tarafında klasik Asus'un kendi arayüzü var. Şuradan çeşitli ayarları yapabildiğiniz, şöyle yapalım. Böyle daha yüksek bir çözünürlükte çekecek fotoğrafları. Şuradan modları ayarlayabildiğiniz bir arayüzü var kamera tarafında. Şuradan da biz kendi fotoğrafımızı bir çekelim. Ayrıca de yukarı kaydırarak zamanlamayı ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bağlantılardan bahsettik arkadaşlar. Kamera özelliklerinden, donanımdan bahsettik. Tasarımından bahsettik. Ekranından bahsettik. Gelelim işletim sistemine. Arkadaşlar bu cihazda Android işletim sistemi bulunuyor. Windows'lu bir cihaz değil ve Android 5.0 Lollipop ile geliyor. Şuradan da hakkında kısmına girerek size gösterebilirim. 5.02 Lollipop'la geliyor. 6.0 veya 5.1 güncellemesini bu cihaz almaz. Çünkü donanımı her ne kadar 64 bitlik bir donanım olsa da onu destekleyemeyecektir, kaldıramayacaktır diye düşünüyorum ben. Gördüğünüz gibi. Şöyle geri yapalım. Evet arkadaşlar, genel değerlendirmemizi yaptık. Teknik özelliklerden falan bahsettim size hızlıca. Şöyle puanlarını da göstereyim ben size cihazın. Geekbench 3 testi yapmıştık. Şöyle galeriden ben size girip göstereceğim onları. Antutu programından arkadaşlar Zenpad 7 C7 18.577 puan aldı. Görsellerini de zaten görebilirsiniz. Ekranda şu kenara veya öbür tarafa koyacağım. Geekbench'ten arkadaşlar 386 puan aldı.
Pardon, Basemark'tan 386 puan aldı. Geekbench 3'ten tek çekirdekli skoru 348, çoklu çekirdek skoru ise 984 arkadaşlar. Son olarak da cihazın fiyatından bahsedip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Cihazın fiyatı 359 TL. Vatan'dan, Teknosa'dan, Gitti Gidiyor'dan bu fiyatları temin edebilirsiniz bu tableti. Fiyatına göre donanımının gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Zaten USB 2.0 olan, 2.0 bağlantı portu olan 7 inçlik bir tablet. Gündelik kullanımda işinize yarayabilir. İnternette gezmek için, hani ufak tefek oyunlar oynamak için kullanabilirsiniz. Çok yüksek performanslı oyunları kaldıramayacaktır doğal olarak. Hani çocuğunuza falan hediye, karne hediyesi olarak alabilirsiniz. Gerçi karneler bitti, okulların şeyi başladı, tekrar dönemi başladı ama yine de geç de olsa bir hediye almak istiyorsanız çocuğunuza bu hediyeyi alabilirsiniz. Oldukça sevinecektir. Kendi işlerinizde kullanmak için alabilirsiniz. Hani mail atmak için, haber okumak için falan kullanabilirsiniz. Tasarımı şık. Şurada da Intel logosunu zaten görebiliyorsunuz. Intel logolu olan Asus Zenpad bir tablet. Almak isteyen kişilere ben tavsiye ederim. Sadece çok fazla bir performans beklemesinler. Zaten 360 TL gibi bir fiyatı var. 359 TL'lik bir fiyata. Bu özellikler ve bu donanım bence gayet yeterli. Asus olsun, diğer firmalar olsun düşük fiyat segmentindeki ürünlerin kalitesini yavaş yavaş arttırmaya başladılar. Firmaların bu yaptığı değişikliği devam ettirmelerini düşünüyoruz. Düşük segment, yani düşük fiyat aralığında daha kaliteli cihazlar görerek son kullanıcıyı daha çok memnun edebildiklerini fark ettiler çünkü firmalar. Bakalım bu şekilde ne kadar devam edecek. Asus'un cihazını ben beğendim. Yaklaşık 2 hafta kadar kullandım arkadaşlar. Düşük fiyatlı 7 inçlik bir tablet almak isteyenlere kesinlikle öneririm. Ama fiyatı düşük olsun, performansı yüksek olsun diyen kişiler bu tablet yerine başka tabletlere yönelmeliler. Eğer Zenpad 7 C7 incelememizi beğendiyseniz arkadaşlar şuradan like atmayı ve alt taraftan yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.